Hyundai aracımız geldi. Hyundai aracımızda 1000 kilometrede 750 mililitreye kadar yağ eksiltme problemi var. Araçta hiçbir şekilde duman oluşmuyor. Müşterimiz egzoz sisteminden tutun motorun bütün parçalarına kadar baktırmış ama yağ eksiltme problemini çözememiş. Bu müşterimiz için piston segman onarıcı kullanacağız. Şanzımanın yağını da yeni değiştirmiş. Araç şu an 190 küsür binde, 180 binde yağı değişmiş. Şanzımanı da koruma altına almak için bir de otomatik ve manuel şanzıman temel onarıcı ürünümüzü kullanacağız. Şimdi ürün kullanımlara geçelim. Şanzıman yağını ekliyoruz. Etrafa dökmemek için şanzıman yağ çubuğunun içinden döküyoruz. Daha kolaylık sağlıyor bizim için. Bu ürünümüz hem sorunlara yönelik bize çözüm sağlarken hem de şanzımanı koruma altına alıyor. Vites geçişlerinde vuruntu varsa, vites şanzımanda uğultu varsa bunları etki ederek şanzımanın ömrünü uzatıyor. Şanzıman ürünümüzü ekledik. Şimdi piston segman onarıcıyı ekliyoruz. Ürünümüzü ekledikten sonra aracı 1-2 dakika rölantide çalıştıracağız. Daha sonra gündelik kullanıma devam edilebilir.